Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Gökberk Demirci'ye e, oylarımızı verelim diye sosyal medyada fanları paylaşımlar yapmışlar. Bildiğiniz gibi yine anket yapılmış. Ünlü oyuncular arasında Gökberk Demirci de var. Arkadaşlar, gördüğünüz bu linkten dahil olup da e, Gökberk Demirci oylarımızı verebiliriz. Ee, onu birinci yapabiliriz arkadaşlar. yirmi altı Mayıs'a kadar oylama devam edecek. İnşallah arkadaşlar herkes sesimizi duyar da Gökberk Demirci'ni e, birinci yaparız. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi e, Gökberk Demirci her zaman e, bu anketlerde birinci olmuş. Şimdi de arkadaşlar yardımcı olalım ve yeniden her zaman gibi Gökberk Demirci'yi birinci yapalım. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.